Poliçe.
Merhaba sevgili dinleyiciler, T R T Radyo bir'de Poliçe programına hoş geldiniz. Ben İclal Aydın. Bu hafta sigorta sektöründe dönüşüm vizyonuyla yola çıkan, meslektaş dayanışmasına esas alan bir platformu ve bu platformun sektörde yarattığı etkileri konuşacağız. Teknik yönetmenimiz Hüsnü Arslan ve yapım yayın uzmanımız Ayşenur Şeker de yayınımıza katkı sağlıyor. Kıymetli konuğum Reformist Sigortacılar Platformu İcra Kurulu Başkanı Eyyup Çelik. Sigorta sektöründe vatandaşın doğru bilgilendirilmesinden gençlerin sektöre kazandırılmasına, acente işletmeciliğinden platform yapılanmalarına kadar birçok konuyu birlikte değerlendireceğiz. Eyyup Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk İclal Hanım.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok iyiyim. Sizlerle olmak ayrı keyif.
Bizim için de öyle.
Vatandaşlarla olmak çok ayrı, bambaşka bir e, his. Herkese de merhabalar diyorum.
Çok teşekkürler. Evet, e, dilerseniz vatandaşa yönelik sorularla başlayalım. Sigorta hayatın belirsizliklerine karşı bir güvence sunuyor. Ancak çoğu zaman vatandaşın kafası bu konuda karışık. Önce temel bilgileri sadeleştirerek konuşalım dilerseniz. Sigorta nedir? Neden önemlidir? Günlük yaşamda vatandaş için en basit anlamıyla nasıl bir güvence sunuyor?
Sigorta nedir? <clears throat> Sigorta e, kişinin e, hayatı boyunca çalışıp didinip biriktirdiği ev olabilir, araba olabilir, sağlığı olabilir e, ya da ne bileyim bir e, malın bir yerden ulaşması, bir yere nakli olabilir. Edindi, edinimlerinin olası bir kaza ya da felaket sonucunda yok olma riskine karşı yerine koyabilmesidir. Yani aynı şeyi yerine koyabilmesidir. Bu gerçekten hepimizin zaman zaman televizyonda izlediğimiz gibi yangınlar çıkıyor, fabrikalar yanıyor. Ondan sonra kapıda bir ağlayan fabrika sahibi mahvoldum, e, sigortasızım diyor. Hep bu, hep bunu düşünürüm. Bir evse bu, yangın çıkıyor veya deprem oluyor veya daha farklı bir şey meydana geliyor ve evet, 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 evet.
Evet, Kahramanmaraş depreminde gördük mesela geçmişte kişinin belki on tane evi var, belki iki tanesine DASK yaptırmış, diğerlerinin DASK'ı yok ve diğer evler kayıp olarak, evet, tabii.
Tabii elbette. Bir anda Hatay'da mesela Antakya depreminde ya da o bölgedeki depremde e, kendisinin DASK'ı olanlar gerçekten e, inanın bunu bütün samimiyetimle söylüyorum, alabildiler ve çok hızlı aldılar.
Evet, DASK o konuda çok hızlı bir refleks gösterdi gerçekten, evet.
Yani evet, çok hızlı refleks gösterdi ve alabildiler. Demek ki neymiş? Sigorta bizim hayatımızda başımıza gelmekten korktuğumuz şeyleri gelse bile En azından ekonomik sonuçlarına katlanmamak hikayesi.
Peki, vatandaş size en çok hangi konularda danışıyor? Sektörde bilgi eksikliği en çok hangi alanlarda görülüyor?
Ya pek çok konuda bilgi eksikliği var aslında. Ee, bir kere vatandaşlarımıza seslenelim. Sigorta öyle korkulacak bir şey değil. Bir vergi değil.
Evet, vergi e, çok, evet.
Bir vergi gibi, yani zorunluluktan öte, yani kişiler trafik sigortası yaptırıyor, adına da zorunlu diyoruz. Niye diyoruz? Çünkü trafik sigortasında e, ola ki <clears throat> bir kazaya karıştınız ve ölümlü bir kaza oldu bu. Ya karşıdaki insanın e, hayatı sonuna kadar ki e, yaşaması halinde bakmakla mükellef olduğu ya da e, yaşaması halinde kazanacağı aile fertlerine ki faydalarının tümünü tazminat olarak ödersiniz. Ya bunu sizin zaten ödeme koşulunuz yok.
Evet.
Ya bu iki yüz bin lira, üç yüz bin lira, beş yüz bin lira değil. Bir kişinin değeri yok çünkü.
Evet.
İnsanın değeri ya paha biçilmez bir ömür, bir hayat, bu çocuk olabilir, çalışan bir insan olabilir.
Paha biçilmez, evet. Allah korusun, evet.
<clears throat> O zaman demek ki neymiş? Bunu karşılayamayacak durumda olabiliriz. Bir trafik sigortası sadece bir karşı araba veya verilen hasarla ilgili değildir. Karşı tarafın tüm tedavi masraflarını öder, manevi tazminatları öder. O kişinin yaşaması halindeki e, tüm şeyleri tazmin etmek zorunda kalırsınız ve buna çok dikkat etmek lazım. Yani zorunluluktan yaptırmayın poliçelerinizi. Bir gün başa geldiği zaman o kişinin e, ona karşı sorumluluğunuz olarak nasıl e, ek maddi e, ya da manevi e, tazminat taleplerini karşılayabileceksiniz diye yaptırın.
Bu özel sağlık sigortasında da geçerli. Yani mesela şimdi belki bir muayeneyi kendi cebinizden karşılayabilirsiniz ama Allah korusun bir ameliyatlık durumunda, bir e, ağır tedavi durumunda belki cebinizden karşılayamayacak kadar yüksek meblağlarla karşılaşabilir kişiler.
Şimdi insanlar şöyle bir hata yapıyorlar. Mesela çok sık başımıza geliyor. Bir yıl oluyor, hiçbir şekilde sağlık sigortası veya kasko veya herhangi bir şeyden faydalanmadığı zaman ya hiçbir şeye de yaramadı bu poliçe, ee, işte yaptırmasa mıydık acaba diye düşünülüyor.
Zaten yaptırmasın.
Ama ama bakın, ihtiyacı olduğu zaman sonradan satın alınamayacak tek şey poliçedir.
Kimsenin ihtiyacı da olmasın daha doğrusu. Evet. Evet.
Yani bizde poliçe, a dur şimdi lazım oldu dur satın alayım değildir. Bizde poliçeyi alırsın, lazım olduğu zaman zaten kullanırsın. Şimdi şöyle ifade edeyim.
Her şeyin bir frekansı vardır. Bir evde yangın çıkma ihtimali otuz yılda birdir. Bir eve bir hırsızın girme ihtimalleri atıyorum elli yılda birdir. Bir evi su basma ihtimali beş yılda birdir gibi. Yani bu yani bunlar örnek olsun diye söylediğim cümleler.
Risk olarak daha düşük. Evet, evet, evet,
Demek ki zaten ihtimaller hesabıdır sigorta poliçesindeki fiyat. Ve genellikle e, mesela şöyle bir örnekle şey yapayım. yüz bin liralık bir sigorta yaptırırsınız. bin lira prim ödersiniz. Demek ki ihtimal yüzde bir. İhtimaller hesabının toplamı yüzde bir ki biz binde hesaplarla fiyatlandırıyoruz bunu. Binde beşe, binde ona, on beşe prim, yani demek ki üç yüz yıl prim ödeseniz, üç yüz yıl prim ödeseniz bir eviniz yansa üç yüz yıl ödediğiniz primin karşılığında bir e, parayı tazminat olarak alabiliyorsunuz. Sigorta bilimi o yüzden istatistik, e, olabilme ihtimalleri, ihtimaller hesabı ve prim şeyine göre fiyatlandırılır. Yani bir poliçenin bedeli olabilme ihtimallerinin şeyine göre hesaplanır.
evet. Bir de bazı sigorta poliçeleri çok uygun. Ee, şimdi mesela kendi başıma geldi, örnek vereyim. Ee, bir özel bankadan e, aradılar beni. Ferdi kaza sigortası yapmak istediler ve asistans hizmetleri altında işte bir diş paketi e, ve bir de işte göz e, muayenesi.
Çok güzel.
E şimdi zaten totalde benim yıllık ödeyeceğim e, parayla ben zaten o iki muayeneyi toplamda çıkartıyorum. Şimdi böyle de bakılabilir yani asistans hizmetleri.
Kesinlikle. Bakın, e, sigorta şirketleri paketin, yani biz şöyle bir vatandaş için şöyle bir uyarıda bulunmak isterim. Bir kasko poliçesi satın alıyorsun. Zannediyorsun ki sadece arabam kaza yaparsa e, arabanın işte hasarını karşılayacağım. Hayır. O paketin içerisindeki ana teminat.
Evet.
Lastik değişimi, hanımefendiler için söylüyorum.
Bilmiyorlar mı acaba alt taraftaki asistans hizmetlerinin kapsamı?
Bakın orada iki tarafında iki tarafında kusurlarımız var.
Ya da bilgilendirilmiyor mu acaba?
Bilgilendirme zayıf, reklamlar yetersiz diyelim ya da
Mesela bu konuyla e, alakalı beni e, bir bankanın temsilcisi aradı. Aslında bir sigorta şirketinin bir temsilcisi ya da bir acentenin araması gerekmiyor muydu?
bence zaman zaman bunu Türkiye Sigorta Şirketleri Birliği daha fazlasıyla yapabilme şansına sahip. Çünkü bütçesi de var. Vatandaşı ne yani sigorta ürününün markası değil de ana teminat nedir? Mesela örnekler vereyim size. Bakın çok şaşıracak vatandaş. Bir poliçeyi, kaskoyu aldığınız zaman sadece kaskoyu almıyorsunuz.
Evet.
Yanında Lastik değişimi. Yani acil durumda otobanda kaldınız, lastiğiniz patlak, nereye gideceksiniz?
Ki olabilecek riskler arasında evet.
Olabilecek. Peki benzin tedariği var.
Var.
Lastik değişimi var. Çekici hizmeti var. Acil ambulans var. Peki İstanbul'dan Antalya'ya giderken başınıza bir kaza geldi. Peki arabanız da orada tamir olması lazım. Ne yapacaksınız? Memlekete geri dönecek haliniz yok. Otel konaklama hizmeti bile var, biliyor musunuz? Otelde sizi üç gün misafir ediyorlar. Veya diyorlar ki size e, uçak bileti veya otobüs bileti bulalım, geri dönme şeyi de verelim. Ya poliçe çok güzel ama hep takıldığımız yerler trafik sigortası sadece karşı tarafı öder.
İmkan, evet.
Kasko sigortası kendi hasarını öder. Bu kadarla değil.
Alt başlıklarına, alt metinlerine inilmiyor, evet.
Alt Bakın bir sigorta şirketinin ismini vermeyeyim, reklama girmesin ama bir sigorta şirketi otopark, otoparktaki mesela diyor ki yılda iki tane otoparkı ücretsiz kullanabilirsiniz. Sizin verdiğiniz örnek gibi diş paketi, sağlık poliçelerinde var ya bir check-up paketi var.
Evet, evet.
Zaten sigortayı diyelim on, on bin liraya aldınız. Check-up hizmeti var, diş hizmeti var. Yanında e, acil durumlarda psikolojik danışmanlık var.
Zaten karşılıyor, evet.
Evet.
Doğru.
Bir de karşılaması da şöyle düşünmek lazım. Her şeyi karşılamasın diye düşünmeyelim. İhtiyacınız olduğu zaman muhakkak karşılanacak.
Tabii. Ekstra verilen hizmetler olarak bakılması lazım.
Aslında birazcık bunun ekonomi, poliçe nasıl seçiliri de konuşmamız gerekebilecek.
Peki poliçe nasıl seçilir? Sorayım o zaman size.
Bakın ihtiyaçlara göre seç.
Yani vatandaş nelere dikkat etmeli?
Evet. Evet.
Üç temel kural olarak.
Şimdi poliçe aldığınız zaman siz poliçeyi e, ne aldığınızı bilirseniz gereksiz şeyleri çıkartabilirsiniz. Bir poliçe bir e, bir paket olarak oluşturulmuş bir şeydir ama zaman zaman o paketin içerisinde ek teminatlar şeklinde bazı şeyleri alıp bazı şeyleri de çıkartabilirsiniz.
Evet.
E, örneğin e, kaza yaptınız, ikame araç tahsis edilecek. E, bu bir hafta mı olacak, on beş gün mü olacak, bunu seçebilirsiniz ya da evinizde ikinci bir arabanız varsa da hiç seçmeyebilirsiniz. İnanın poliçede yüzde on beş yirmilere varan tasarruflar sağlayabilirsiniz. Yani oturduğunuz ev bir köydesinizdir, bir çok korunaklı bir şehirdesinizdir, terör riskiniz yoktur veya ne bileyim hani çok da bir yere gitmiyorsunuz. O zaman bazı paketlerden bunları çıkartmak lazım. En çok ne lazım size? İşte kesinlikle e, asistans hizmet olsun. Ben e, bir müşterim benim <laughs> dağda kalmıştı. İnanamamıştı ilk çıktığı yıllarda. Nasıl buldunuz beni dedi mesela. Beni nasıl buldunuz? İşte bize lazım olan şey bu. İhtiyacımız olan kısımları poliçeye ekletip ihtiyacımız olmayan şeyleri de çıkartabiliyor olmamız gerekiyor ki zaten öyle.
Bunu vatandaş mı seçmeli?
Lütfen what şöyle e, yo sigorta şirketi sigorta şirketi aslında çok şeye bakmıyor.
Yani kişiler mi kendisi seçmeli yoksa sigorta şirketlerinin temsilcileri?
Yani paketi yapıyor. İçinde her şey var ya da dar var. Şimdi zaman zaman bakın bu kısım da çok önemli. İki tane farklı aynı sigorta şirketinin iki tane farklı fiyatı var deniliyor. Ya mümkün değil. İki tane fark değil.
Bence değildir. Acente mi olabilir acaba?
Bakın ne, ne yapıyorlar biliyor musunuz orada? Banka ya da acente ya da X kim düzenliyorsa. Diyor ki bu yeni bir müşteri. Buna fiyatı düşük vermek lazım. Düşük vermenin yolu nedir? Bir şeylerden azaltırsınız. Yani ikame aracı on beş gün vereceğinize bir haftaya çekersiniz.
Hmm.
Atıyorum altınızda Mercedes vardır ya da B M W vardır. Dönersiniz daha uygun bir skaladaki araç vermeyi denersiniz. Terörü vermezsiniz, depremi vermezsiniz. Fiyat düşük çıkar.
Evet.
Yani e, elbette.
Teminatlardan kısınca tabii fiyat düşük çıkar.
Yani vatandaşlara şunu söyleyelim. Siz kendi e, gelirinize göre, ihtiyaca göre poliçe seçmelisiniz.
İhtiyacınıza göre. Evet.
Gereksiz poliçe şeyleri de almayın diye tavsiyede bulunabiliriz.
Peki hasar anında vatandaşlar ne yapmalı? İlk yirmi dört saatte hangi adımlar atılmalı? Bu hangi poliçe olursa olsun ne yapmalı?
Hasar anında bir kere şöyle bir genel şartlarda da bir şey var. Bir kere hasarı azaltıcı tedbirleri almamız lazım. Bazen görüyorum yollarda trafik kazası oluyor. İki araba çarpışmış. Artık yani fotoğrafla, hatta bakın lütfen vatandaşlar, yani artık form arıyorlar. İşte o kaza tespit tutanağı doldurmayı arıyorlar. Aramayın çünkü dijital olarak var bu. Telefonla bağlantı kuruyorsunuz. E, dijital olarak kaza tespit tutanağına giriyorsunuz. Sizin otomatik konumunuzu alıyor. Fotoğraf çektiğiniz zaman otomatik yükleniyor. Otomatik beyanınızı alıyor. Karşı tarafın ruhsat bilgilerini ya da trafik sigortası bilgilerini yaptığınız zaman bir dakika sonra bu e, işte trafik kusur merkezinin e, tespit edildiği yere otomatik gidiyor. Hiç kimse burada gerçekten e, orada kaza yaptın mı? Yoksa neredeydin, sokağın adı bu demişsin ama burada bir yani o, bakın demek ki ne yapıyoruz?
Kim kusurlu, kim değil? O tartışmaya hiç girmiyor, evet.
E, trafik sigortası kazalarında tutanak aramaktan vazgeçiyoruz. Artık e, dijital olarak giriyoruz. Fotoğraflıyoruz, yüklüyoruz. Konumumuzu dijital yolluyoruz. Beyanımızı dijital veriyoruz. O zaman ne oluyor? Her şey çok hızlı ulaşıyor. Yangın. Elbette itfaiye çağıracağız. Su basmalarında çok fer- enteresan şeyler yaşıyoruz. Su, şimdi eksperin gelme meselesi var. Evde su mutfak şeyinin altından akmaya başlamış.
Ya da üst, üst kattan.
Beklemeyeceksin. Evet, beklemeyeceksin.
Ya niye halıyı kaldırmadın?
Evet. Evet.
Niye oradaki dolapları çekmedin bu tarafa? Ya işte eksper gelsin görsün. Ya göz göre göre o mobilyaların şişmesini, parkelerin su alması.
Kalkmasını, evet.
Ne yapıyoruz? Direkt tedbirlerimizi alıyoruz. İşte koruyucu.
Orada da çünkü vatandaş kusurlu mu oluyor mesela su basmasında?
Tabii kusurlu olur. Su basmış, musluk, belki de dışarıdaki vanayı kapatması lazım, kapatmıyor. İlk nedir? Dışarıdaki, madem içeride su sızıntısı var, dışarıdaki vanayı kapatırsınız. Yerdeki şeyleri kaldırırsınız. Parkelere su gitmesin diye beklersiniz. Merak etmeyin.
Belki bir havlu koyulur, bir şey olur. Evet.
Tabii sigorta şirketi merak etmeyin. Bunların hepsini fotoğraflarsınız.
Görüyor, evet.
Fotoğraflarsınız ve zamanı gelince sigorta şirketinde saati, konumu, bir fotoğrafın nerede çekildiği, hangi saatte çekildiği, hangi açıdan çekildiğinin kayıtları biliyorsunuz var. Ya ispattır bu.
Vardır, evet.
Eksperi falan beklemeye gerek yok. Yani hemen anında tedbir alıp fotoğraflıyorsunuz. Sigorta şirketinin ihbar hattına da ihbarda bulunuyorsunuz.
Eyyup Bey, sohbetimizi sürdüreceğiz. Şimdi Poliçe programına çok kısa bir ara veriyoruz sevgili dinleyiciler. Bu bölümde sigorta sektöründe en çok merak edilen bir terime göz atacağız.
Sigorta Sözlüğü.
İkras. Sigortalının uzun süreli ve belirli sigorta türlerinde geçerli olmak üzere ödediği primlerden oluşan birikimlerini belirli bir faiz karşılığında borç alabilmesine ikras adı verilir. Bir banka kredisi veya kredi kartının aksine poliçe kredilerinde sigortalı kendi hesabından borç aldığı için herhangi bir standart onay süreci veya kredi kontrolü yoktur. Poliçeden borç alınırken paranın nasıl kullanılacağına dair bir sınırlama da bulunmaz. Bu sayede poliçeden alınan borç, faturalardan tatil harcamalarına ve finansal acil durumlara kadar her şey için kullanılabilir. Borç tutarına uygulanan faiz oranları genellikle bir banka kredisi veya kredi kartından çok daha düşüktür.
Sigorta Sözlüğü. Poliçe devam ediyor.
Sevgili dinleyiciler, T R T Radyo bir'de kıymetli konuğum Eyyup Çelik'le sohbetimiz kaldığı yerden devam ediyor. Dilerseniz biraz e, acentelerle devam edelim. Sigorta sektörünün kalbi hala acentelerde atıyor. Ancak onların değişen dünyaya ayak uydurması artık bir tercih değil, biliyorsunuz bir zorunluluk. Peki bugünün sigorta acenteleri en çok hangi zorluklarla karşılaşıyor?
Evet. Şimdi e, aslında Türkiye'de sigortacılığın tanıtımında acentenin çok önemli bir rolü oldu. Mesleğe ilk başladığım yıllarda e, sigortacıyım dediği zaman, aa bizim evde de sigortalar atıp duruyor ya, sence nedendir?
Evet öyle.
<laughs> Ondan sonra biz öyle at, sigorta işte bizim evdeki sigortalar devamlı atıp şey yapıyor.
<laughs> Öyle hatırlanıyordu. Evet.
Daha sonraları da şununla karşılaştım. Ya benim de bir sigorta işim var, işte ne zaman emekli olacağım acaba? Sosyal Sigortalar Kurumu'ndan şöyle bir şey geldi.
O iki binlerin konusuydu bence.
Şimdi evet, şimdi başka konular konuşuyoruz.
Şimdi artık çok gelişti.
Tabii bu aslında hem insanların, işte burada acentenin çok büyük rolleri vardı.
Çok.
Şöyle ifade edeyim.
Ama hükümetin de adımları çok çok önemli.
Acent
Yani.
elbette zaten ülkeyi geliştirmeden, insanların yaşam standartlarını, gelirini arttırmadan bunları konuşuyor olmak mümkün olmaz. Yani bir kişinin sigortalanabilecek bir değeri varsa sigorta vardır.
Evet.
Yani kişinin evi yok, arabası yok, e, şeyi yoksa zaten sigortalayacak bir şey de yoktur. Şöyle ifade edeyim, acenteler bu ülkede sigortacılığın gelişmesi için çok büyük fedakarlık gösterdi. Çok güzel. Ama bu dönüşüm modellemesinde, yani dijitalleşme ve modernleşme, bilginin, e, kişisel verilerin korunmasından tutun, daha e, uzman sigortacılık yapmak adına e, benim aslında bir acente olarak önümüzdeki dönemde gençlerin daha fazla sektöre girişinin desteklenmesi gerektiğine çok...
Onu da soracaktım. Yani gençlerin sigorta sektörüne ilgisini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bakın orada e, şimdi ülkede yüz iki tane meslek yüksekokulu var sigortacılıkla ilgili ve burada çok sayıda öğrenci var. Peki buradaki öğrencilerin kaçı bu mesleğe dönüyor? Yüzde üçü beşi.
Evet.
Çünkü doksan beşi ne oluyor? Sigortacılık okuyup başka bir iş yapıyor. O zaman bankacılık bir kısmı, hepsi değil ama şöyle söyleyeyim size, samimi söyleyeyim.
Bankacılığa geçiyorlar benim gördüğüm kadarıyla. Çoğunluğu.
Bizim şu dönemde inanılmaz bir teknik personel ihtiyacımız var. Teknik personeller, yani e, S G E M almış, iki yıllık meslek yüksekokulu'nu bitirmiş insanların önü çok açık.
Demek ki yeni dijital, yeni e, insanların, özellikle gençlerin, müşteriler bizim zamanımızda, bizim müşterilerimiz eskiden başka şeylerdi. Şimdi biz onların çocukları e, daha kendi dillerinden anlayacak sigortacılar isteyeceklerdir. Onun için de acentelerin bu dönüşüm modellemesinde yani önemli fırsatlar var ama e, bir eksiklik ne, ne görüyorsunuz derseniz o gençlere biraz e, daha fazla fırsat vermek lazım. Hızlı girişlere e, desteklenmesi gerektiğine çok inanıyorum.
Evet, e, yavaş yavaş kapatalım dilerseniz. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mıdır konuya ilişkin?
E, sigorta eğer cebinizde duruyorsa hiç olmazsa psikolojik olarak rahat uyursunuz.
Rahat uyuyun. Evet, rahat uyuyun. Evet.
Sigortam var, ne olursa olsun demek bile psikolojik anlamda çok faydalıdır. Bir de Allah kimseye vermesin, risk gerçekleşti mi? Bilin ki sigorta şirketleri Türkiye'de güçlüdür ve hiçbir zaman şu konuşulmamıştır. Sigorta şirketleri parasını ödemiyor denilmemiştir.
Sigortalının arkasında.
Yani her zaman bakın depremlerde Türkiye'de e, riskli bir bölgedeyiz.
Her zaman için sigortalının arkasında. Evet.
Her zaman sigorta şirketleri bunu yerine getirmiştir. Bunun için de e, gerçekten örnektir. Yani dünyada Türk sigorta sektörü dinamik bulunur. O yüzden de yabancı sigorta şirketleri de hep Türk şirketlerini satın almak isterler. Çünkü hem pazar geniştir hem de e, bilgi birikim, deneyim, insan kalitesi yüksektir.
Çok teşekkür ediyoruz Eyyup Bey, yayına katkı sağladığınız için.
Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Bütün vatandaşlarıma da selam ve sevgilerimi yolluyorum.
Çok teşekkürler. Değerli dinleyiciler, bu hafta Poliçe programında vatandaş odaklı sigortacılıktan gençlerin sektöre katkısına kadar birçok başlığı konuğumuz Eyyup Çelik'le konuştuk. Teknik yönetmenimiz Hüsnü Arslan ve yapım yayın uzmanımız Ayşenur Şeker'in katkılarıyla yayını tamamlıyoruz. Haftaya yine sektörün başka bir önemli ismiyle buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.
Poliçe.